Uzundere bu yıl daha önce hiç yaşanmayan bir olaya tanıklık ediyor. İlçede yoğun bir kelebek göçü var.
elli altı yaşındayım. Hayatımda ilk defa bu kadar bir kelebek bir arada gördüm. Köyde aynı, burada aynı. Müthiş bir kelebek akımı var.
Kelebekler göçe başladı. Diken türünden olan bu kelebekler uzun bir göç yolculuğu yapıyor. Türkiye'nin hemen her yerinden geçiyor yolları. Erzurum'un Uzundere ilçesi de uğrak noktalarından biri oldu. İlçede yaşayanlar üç gündür aralıksız bir kelebek göçüne şahit oluyor.
Bu yaşıma kadar ben bu mevsimde kelebek görmedim.
Sabahtan beri tek bir yol güzergahında gidiyorlar. Hiç bitmedi.
Uzundere birçok nadir kuş ve kelebek türünün göç yolu aslında. Ancak ilk defa bu sene bu kadar yoğun bir kelebek göçü yaşanıyor.
Buradan niye gittiklerini de bilmiyoruz. İlk kez böyle bir şey gördük ama görüntüsü gerçekten çok güzel.
Bilim insanları bu yoğun kelebek göçünün nedenini kış mevsiminin daha hafif ve az yağışlı geçmiş olmasına bağlıyor. Diken kelebeği tüm dünyada yaygın olarak görülebilen bir kelebek türü. Baharın ve göç mevsiminin habercisi olan diken kelebekleri, Kuzey Yarımküre'de her sene Afrika'dan Avrupa'ya uzanan uzun bir göç yolculuğuna çıkıyor. Göç sırasında bir kelebek yaklaşık dört bin kilometre yol kat edebiliyor. Yağışlı ve sert rüzgarlı havalarda bile göçe devam edebilen diken kelebekleri göç yolculuklarını altı nesilde tamamlıyor. Göç rotaları boyunca yumurtlamaya devam eden diken kelebeklerinin yavruları göçe kaldığı yerden devam ediyor.